Değerli dostlar, kıymetli izleyiciler, bugün de Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyeceğiz ve bugün de güzel bir konu başlığı hazırladım sizler için. Ne konuşacağız bugün? Bugün herkesin ortak e, sorularından bir tanesini konuşmak istiyorum. Şimdi genelde insanlar bize geldiğinde biz sağlıklı yaşamdan bahsederiz. Bazı kişilere ilaçlar veririz, özellikle damar hastalığı olanlarda, ama insanlar hep şunu sorarlar. Kalp ve damar hastalığı, kalp damar hastalığı için, kalp sağlığı için biz hangi takviye gıdaları alalım? Ve çoğu kişi de bu soruyu sormaz, ne yapar? İnternette kendisi araştırır, eder ve bilmediği böyle bitkisel ürünleri vesaire kalp sağlığına e, iyi geliyor diye almaya başlar ve bundan çok da zarar gören insanlar gördüğüm için ben normal sağlıklı yaşam tarzı ve e, hekimin önerdiği ilaçlar dışında kalp sağlığı için takviye gıda ne alabiliriz? Başlıca en sık bizim önerdiğimiz takviye gıdalar, besinler nedir? Onlardan birazcık bahsedeceğim ve ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu takviye gıdaları almadan önce mutlaka bir hastalığınız, kronik bir hastalığınız varsa doktorunuza danışın ve doktorunuzun önerisiyle alın. Hangi dozda alacağınızı sorun. O, çünkü o şekilde daha çok fayda göreceksiniz. Çünkü bazı ta, e, takviye gıdalar mesela magnezyum gibi fazla alındığında sıkıntı da yaratabilir. O nedenle bugün önereceğim takviye gıdaları almadan önce bir eğer kronik bir hastalığınız varsa, damar hastalığınız, kalp hastalığınız, hekiminiz, sizi takip eden hekime sorun ve öyle başlayın diyoruz. Peki, bir numarada ne var? Bir numarada tabii ki omega üç var. Yani omega üç gerçekten kalp ve damar sağlığı için en önemli takviye gıdalardan bir tanesi ve bununla ilgili de bir sürü de bilimsel veri var. Biliyorsunuz bir hayvansal omega üç kaynakları var, bir de bitkisel omega üçler var ve hayvansal omega üçler kalp ve damar sağlığını daha ciddi anlamda koruyor. Yani siz hayvansal omega üç tükettiğinizde hem kalp sağlığınız daha iyi yöne gidiyor, hem de damarlarınız daha iyi yöne gidiyor, beyin sağlığınız iyi yöne gidiyor. O açıdan omega üç tüketmeniz önemli. Özellikle ön planda hayvansal omega üçler. Peki hayvansal omega üçler nerede var? Tabii ki balıklarda var. En çok balıklarda var ve özellikle soğuk su, soğuk suda yetişen deniz balıklarında var. En çok kimlerde var peki omega üç? Hani bakıldığında mesela mevsimine göre değişmekle beraber genelde en çok hani şey düşünülür, somonda var, işte uskumruda var. Gerçekten bunlarda var ama bunlardan daha fazla mesela hamside var, istavritte var, sardalyada var, ton balığında var. Yani bunlar da gerçekten omega üç düzeyi yüksek ve siz bunları tükettiğinizde o, o dönem için omega üç ihtiyacınızı siz karşılamış oluyorsunuz. Yani haftanın iki günü siz balık tükettiğinizde, özellikle omega üç düzeyi yüksek balık tükettiğinizde omega üç ihtiyacını ciddi anlamda siz karşılamış oluyorsunuz.
Ciddi damar hastalığı olanlarda ise balık dışında biz diyoruz ki ekstradan takviye olarak da e, tablet şeklinde omega üç de tüketebilirsiniz. Özellikle içeri E P A, E P A e, formülü olanlarda omega üç tüketiminde gerçekten kalp ve damar sağlığı korunuyor. Günlük ne kadar tüketiyoruz? Biraz yüksek doz gerekiyor. Minimal bir iki gram almak lazım. iki ile dört gram arasında bir omega üç tükettiğinizde, destek aldığınızda kalp ve damar sağlığına olumlu katkı yapıyor. Ama siz bunun yanında günlük, eğer bunun yerine günlük bir porsiyon yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar bu yağlı balıklardan, deniz balıklarından tükettiğinizde omega üçü almış oluyorsunuz ve omega üç yanında balık tükettiğinizde bir sürü tabii mineral ve vitamin de almış oluyorsunuz. Şu nokta önemli, özellikle kültür balıklarında omega üç oranı daha düşüktür. Bunun bilinmesi lazım, besleyici olabilirler ama omega üç oranı daha düşüktür. Onun için omega üç için balık tüketeceksiniz. Kültür balıklarını uzak durun diyoruz. Şöyle bir örnek vereyim. Hani çoğumuz belki çok sevmez ama e, özellikle alabalıkta omega üç oranı e, kültürde yetişen çupra ve levreğe göre daha da fazla. Bunun bilinmesinde fayda var. Bir sürü yerde balıkların omega üç oranları zaten mevcut. E, siz takviye olarak omega üç alabilirsiniz. Balık yediğiniz günlerde takviye omega üç almanıza gerek yok ama balık yemediğiniz günlerde takviye olarak hayvansal omega üç alabilirsiniz. Bitkisel omega üçü biz tablet formlarına vesaire çok da önermiyoruz. Zaten hayvansal omega üçlerin etkileri daha ön planda olduğu için ama onlar da genel sağlık için faydalı. Bitkisel omega üçlerde özellikle ceviz, badem gibi, yer fıstığı gibi özellikle yemişlerde mevcut ve farklı farklı besinlerde de mevcut. Yani bir numarada bizim kalp ve damar sağlığı için bizim alacağımız takviye gıda nedir? Omega üçtür. Peki onun dışında ne tüketebiliriz? D vitamini. Özellikle bu pandemide D vitamininin değeri bir kez daha anlaşıldı. Gerçekten D vitamini birçok kimsede düşük. Ve özellikle ben şunu söyleyeyim, kış döneminde ben D vitamini baktırıp da D vitamini yüksek olan kimse görmedim. Yani özellikle Ekim'den sonra güneşten alınan D vitamini oranı düşmeye başlıyor ve e, bahara kadar bu böyle devam ediyor. O nedenle özellikle kış ve e, sonbahar aylarında D vitamini desteği almak önemli. Peki D vitamini biliyorsunuz güneş vitamini deniliyor. Güneş ne yapıyor? Güneş aslında güneşten biz direkt D vitamini almıyoruz. Ciltte güneşlendiğimizde güneşten aldığımız ultraviyole ışı, ışı faydalı olanlarla beraber cilt altındaki bizim D vitamini aktif forma geçiyor. Yani günde siz bir yirmi dakika yirmi dakika güneşe maruz kaldığınız, özellikle kollarda, bacaklarda, sırtlarda o günlük size yetecek.
Siz D vitamini almış oluyorsunuz ve hatta fazlasını da alabiliyorsunuz çünkü vücutta D vitamini depolanabiliyor. Bu ne demek? Aslında eğer yazın, yaz döneminde sizin D vitamininiz düşükse siz yeterince güneşe çıkmıyorsunuz demektir. Çıkmıyorsunuz demektir. Şöyle de bir nokta var. Siz güneşi cam arkasından alıyorsanız ya da koruyucu sürüyorsanız yine o faydalı ultraviyole ışınlarını alamazsınız ve D vitamininiz aktif hale gelmez. O açıdan siz güneşten D vitamini almak istiyorsanız özellikle e, yaza doğru ve yaz aylarında e, gündüz sabah on ile dört arasında bir yirmi ile otuz dakika güneşe maruz kalmanız gerekiyor ki D vitamini alasınız. Peki güneşten D vitamini alamıyoruz. Ne yapacağız? O zaman biz takviye alacağız. Dışarıdan takviye alacağız. Tabii takviye almadan önce bir D vitamini seviyesi baktırmakta fayda var. Yani bizim D vitamini seviyemiz az mı çok mu? Çünkü bazı kişiler e, farkına varmadan çok aşırı miktarda D vitamini alıyorlar. Bu sefer D vitamini değerin çok üstüne çıkıyor. D vitamini çok fazla olduğunda da bu sefer ne oluyor? Vücut metabolizmasını hızlandırıyor. Bu sefer siz kalp ve damarları koruyacağım derken kalp ve damarlarda kireçlenme fazlalığına yol açabiliyorsunuz. O açıdan bir D, D vitamini seviyemize bakıyoruz. Ortalama hani günlük ihtiyacımız yaklaşık iki bin üç bin ünite civarında ve o şekilde siz günlük olarak alabilirsiniz. Günlük dışında siz haftalık ya da on güne bir de D vitamini alabilirsiniz. Çünkü D vitamini gerçekten vücutta depolandığı için belli miktarda alabilirsiniz. Ama bir anda çok çok yüksek dozlarda alınmasını önermiyorum. Özellikle bir hafta haftalık elli bin ünite üzerinde alınmasını çok çok da önermiyorum. O açıdan ben genelde eğer kişide çok ciddi bir D vitamini düşüklüğü varsa onlara yüksek doz öncelikle bir gün aşırı tedavi veriyorum. Ondan sonra da ben genelde eğer yapabiliyorlarsa her gün öneriyorum. Yapamayanlara da bir on günde bir belli bir doz D vitamini öneriyorum. Gerçekten D vitamini yükselttiğinizde sadece kalp ve damarlarınızı korumuyorsunuz. Aynı zamanda vücut direnciniz artıyor, tansiyonunuz düzeliyor, vücuttaki iltihabi durum düzeliyor, kemikleriniz güçleniyor. Gerçekten D vitamininin faydası çok ama çok fazla. O nedenle özellikle kış döneminde güneşsiz günlerde D vitamini alamadığımız için bugünlerde takviye gıda olarak biz D vitamini alabiliriz. Peki ne söyledik? Omega üç dedik, D vitamini dedik. Ondan sonra biz takviye olarak ne alabiliriz? Kalp ve damar sağlığımız için manezyum alabiliriz. Manezyum da gerçekten çok önemli bir gıda. Manezyumun farklı formları var. Siz farklı formlarını aldığınızda manezyumdan göreceğiniz fayda artıyor. Yani çoğu, en çok şu anda kullanılan formu oksit formudur ama onun dışında manezyumun farklı formları da var. Bu formları, yani farklı formların bir arada olduğu manezyumu kullanmak sizin için gerçekten daha faydalı olacaktır. Manezyum ne yapıyor peki? Özellikle hücresel anlamda hücreleri iyi yönde etkiliyor ve özellikle ritim bozukluğu olanlarda, düzensiz atımı olanlarda manezyum fayda sağlıyor. Yine damar sağlığı için magnezyum faydalı. Aynı zamanda düzenli magnezyum kullananlarda gerçekten bağırsak alışkanlıkları da düzeliyor. Özellikle kabızlık sıkıntısı yaşayanlarda magnezyum oldukça güzel bir takviye gıda. Yani şey dışında bakıldığında omega üç ve D vitamini dışında magnezyum da çok güzel bir takviye gıda. Özellikle de alırken neye dikkat ediyoruz? Farklı formlarının bir arada olan, yani tek formu değil de birkaç formu olunca sizin magnezyumdan göreceğiniz fayda artıyor. Magnezyumu da başlamadan önce tabii bir değerine bakmak lazım. Bazen kişilerde çok fazla magnezyum tüketimi olabiliyor ve bu sefer ne oluyor? Magnezyumun da fazlası vücuda zarar verebiliyor. O açıdan belli bir e, seviyeyi gördükten sonra hekimin önerisiyle belli bir formu belli bir aralıklarda takviye olarak kullanabilirsiniz. Bunlar dışında biz ne tüketebiliriz? Özellikle yine son dönemde çok popüler olan bir takviye vitamin Q enzim on, Q enzim Q on olarak da söyleniyor. Bu özellikle antioksidan etkisi var ve özellikle e, kasların metabolizmasında biz e, etkili. En çok ne için veriyoruz? En çok şunun için veriyoruz. Özellikle kolesterolle mücadelede ilaç kullanan kişilerde biz takviye olarak veriyoruz. Çünkü bazı kolesterol ilaçları kas yorgunlukları vesaire yapabiliyor. Bu e, ekstra verdiğimiz bu Q enzim Q on ile ne oluyor? Kas metabolizması bir miktar düzeliyor ve kişilerde bu sıkıntılar azalabiliyor şey olarak bakıldığında. Şunu da unutmamak lazım. Yani Q enzim on vücutta üretilebilen bir aslında bir vitamin şekli ama yaş ilerledikçe üretim düşüyor. O açıdan ileri yaşlarda ihtiyaç daha da fazla olabiliyor ve gıda olarak biz özellikle işte sardalya, ton balığı, tahıllar, et, soya yağı, yer fıstığında Q enzim Q on mevcut ama yüksek doz çok da olmuyor. O açıdan biz takviye olarak alacaksak yaklaşık yüzde iki yüz miligram civarında almak gerekiyor. Dozu şundan söyledim. Özellikle günlük multivitamin alan kişilerde ekstradan şöyle bir pazarlama şeyi var. İşte bizim e, multivitaminin içerisinde Q enzim on da var deniliyor ama bir bakıyorsunuz beş miligram koymuşlar. Yani <laughs> koklama dozu koymuşlar. Çünkü yapılan araştırmalarda, bilimsel çalışmalarda Q enzim onun daha çok yüksek dozları, yüz iki yüz miligram gibi dozları kullanılmış. O açıdan hekim size e, Q enzim on takviyesi verecekse daha çok yüksek dozlar kullanmakta fayda var ve gerçekten hücresel anlamda iyi destek veren bir takviye vitamin. Peki bunların dışında ne kullanabiliriz? Özellikle e, mutfaklarımızda sık kullandığımız zerdeçal ya da özellikle piyasada bulunan formuyla kurkumin. Yani aslında bir baharat türü bakıldığında çok ciddi bir antioksidan etkisi var, iltihabi baskılayıcı etkisi var. Hani bakıldığında zerdeçal gerçekten hani kanser, belli kanser türlerinin gelişimini azaltıyor ama zerdeçal aynı zamanda antioksidan ve iltihap baskılayıcı etkisi olduğu için Damar sertliği gelişimini ve ilerlemesinde azaltan bir gıda. Bu açıdan özellikle mutfaklarda biz zerdeçal yemeklerimizde kullanalım diyoruz. Eğer e, takviye gıda olarak da kullanacaksak özellikle ilerlemiş damar hastalığı olanlarda böyle e, normal tedavi ve sağlıklı yaşam tarzına rağmen ilerleyici bir hastalık varsa bunlarda da biz takviye gıda olarak tablet şeklinde verilebiliyoruz. Ve farklı gramajları, e, gramajları var. Bunu hekim size daha ne söyleyecektir ama en güzeli zerdeçalı mutlaka her gün bizim mutfakta yemeklerimizde katmamız. Bunun dışında son olarak e, bahsedeceğim resveratrol denilen bir şey var. E, yine zerdeçal gibi antioksidan bir takviye gıda. Hani aslında bu daha çok böyle meyvelerde ya da sebzelerde bulunan polifenol grubunda bir madde ve çok güçlü bir antioksidan etkiye sahip. Gerçekten çok e, antioksidan etkiye sahip. Doğal yoldan tüketmek istersek en çok neden var? Özellikle kırmızı ve siyah üzümde ciddi anlamda resveratrol var. Yine fıstıkta e, belli bir piyasa, e, belli bir miktarda var. Resveratrol tabii bunlardaki dozu nispeten daha düşük. Biz düzenli olarak resveratrol e, e, kullandığımızda ne yapıyoruz? Damar hastalığıyla, damar sertliğiyle beraber özellikle bağırsak mikrobiyotamızı da düzenleyebiliyoruz. Yine aynı zamanda özellikle bazı kanser türleri içinde olumlu etkileri var ama gerçekten bunlar için daha çok yüksek doz kullanmak lazım. O nedenle bir miktar daha resveratrolü biz e, daha az kullandığımız, daha az başvurduğumuz bir takviye gıda. Yani bakıldığında sık başvurduğumuz takviye gıdalar özellikle nedir? Ee, baş, baştan beri söyledik size, omega üç dedik, D vitamini dedik, D vitamini dedik, onun dışında magnezyum dedik, magnezyum dedik, koenzim on dedik, zerdeçal dedik. Daha az başvurduğumuz resveratrol var. Bir de son olarak özellikle kalp ve damar sağlığı için yine insanlar soruyorlar, nitrik oksit denilen bir madde var. Bu nitrik oksit özellikle damar sağlığımız için önemli. Bu damar yapısında kendiliğinden oluşan bir madde aslında. Damarın sağlıklı kalmasını sağlıyor ama e, özellikle damar yapısı bozulmuşsa, damar sertliği gelişmişse damar bu maddeyi ne yapıyor? Kendi kendine yapamıyor. Yapamadığı için de ne oluyor? Bu nitrik oksit e, üretimi azalıyor ve damar sertliği artıyor. Bu açıdan e, nitrik oksit e, de özellikle biz e, bazı hastalarımıza takviye gıda olarak önerebiliyoruz. Tabii direkt nitrik oksit e, içeren preparatlar yok. Biz bunun için özellikle bir e, amino asit olan arginin e, öneriyoruz. Bu arginin vücutta e, nitrik oksite dönüşüyor ve antioksidan bir etki yaparak e, beraberinde ne yapıyor? Damar koruması sağlıyor. E, Doğal yoldan nitrik oksiti almak istersek de özellikle balık, et, hububat, kuru yemiş gibi gıdalarda bulunan yine arginin ile beraber biz nitrik oksit ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz diyoruz. Bugün en sık kullandığımız kalp hastalarındaki takviye gıdalardan bahsettik. Bu gıdalar gerçekten bilimsel açıdan da etkileri kanıtlanmış takviye gıdalar ama bunları kullanmadan önce mutlaka bir hekiminizden görüş alın diyoruz ve buradaki en önemli nokta şu, ben bu programı niye yaptım? İçeriğini bilmediğiniz, bitkisel olduğu söylenen, e, internette pazarlanan, damar sağlığına iyi geldiği söylenen takviye gıdalara kanmayın diyoruz. Çünkü bunları kullanıp da vücudunda kanamaları olan, beraberinde kullandığı ilaçla etkileşimleri olan kaybettiğimiz hastalarda maalesef oldu. İlla takviye gıda kalp ve damar sağlığı için kullanmak istiyorsanız orada, sık kullandığımız takviye gıdalarımız var. İçeriğini bildiğimiz takviye gıdalarımız var. Tek yapmanız gereken hekime diyeceksiniz ki ya ben kalp ve damar sağlığı için bir adım daha atmak istiyorum. Bazı takviye gıda ve vitamin, mineral kullanmak istiyorum. Ne kullanabilirim diyeceksiniz ve hekimler de bu az önce bahsettiğim takviye gıdaları size eminim önereceklerdir. Evet, bugün de programımızın sonuna geldik. Çok önemli bir konu başlığından bahsettik. Kalp ve damar hastalarında en sık önerdiğimiz takviye gıdalardan, takviye vitaminlerden, minerallerden bahsettik. Umarım programda size faydalı olacaktır diyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın diyoruz. Bir sonraki Kalbini Sev programında yine görüşelim diyoruz.